Gençler merhaba. Uzun süredir yoktuk piyasada. Bugün Doğan satıyoruz. on beş bine Doğan mı olur? Oluyor. Araba çalışmadı. Ben de sıcak su koydum. Başımıza neler gelecek? Kaç, kaç haftadır onunla uğraşıyorum. Kaç kişi geldi gitti baktı ama maalesef olmuyor. Hayrettin abi bu videoyu izliyorsan sizi saygıyla anıyorum. Bakalım Doğan nasıl çalışır? Artık gazı mı bitti, tüpü mü bitti bilmiyorum. Dondu mu? Aküde mi sorun var bilmiyorum ama araç burada. Şöyle buna bir terapi yapalım. Zaten kaporta da böyle açılıyor. Şunu şuraya koyalım. Şu şekilde. Aynen. Şuraya buraya. Gazı bura çekiyor sanırım orada. İşte şuna da bir dökeyim de. Bakalım çalışacak mı? Hadi. Yok arkadaş. Akü de bitti. Geçmiş olsun.
Çalışmaz ya, bunu çalıştıramam ya. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Benim de aklım kesti bugün de. Dedim zor çalıştırır bunu da.
Yok ya. Şimdi arabaya da bakmaya gelecekler. Satacaktık. <laughs> Artık yapacak bir şey yok.
Benim o bakmaya gelen benim işte.
Ha sensin değil mi abi?
He benim benim. Ben baştan baktım arabayı gördüm, ben plakadan tanıdım.
Hı hı.
O sırada dedim şey yapayım bir.
Aynen.
Ne yapacak?
Yapacak bir şey yok.
Sonra abi çalışmaz.
Soğuktan çalışmıyor yani. Normalde çalışıyor ama.
Ben taşa gittim oradan geliyorum. Emre Emre. Dün akşam aradım, senin numaranı attı dedi böyle böyle. Ben dedi şey yapıyorum.
O çalışıyor.
Ee.
Eksi bilmem kaç. Tekrardan bir deneyelim. Adam da gelmiş. Arabayı almaya.
Aküyü bitir hiç uğraşma.
Öğleden sonra gibi gene çalıştırırsak.
Aynen öyle. Öğleden sonra yine haberleşelim. Zaten ben bankaya gideceğim şimdi. Bankada biraz işlerim.
Tamam.
Sen yakındayım deyince ben geldim buraya.
Burada ev şura zaten.
Tamam tamam. Sen işleme abi buna.
Yani böyle ben çalıştırırsam ararım geri. Ya da bilmiyorum nasıl yaparız.
Ben seni ararım ya.
Aha, tamam.
Öğleden sonra, yani öğleden sonra olmasa da yarın bakarım. Hayır.
Tamam olur.
Soğuk abi hava.
Ondan dolayı evet.
Hadi ustam hadi kolay gelsin.
Sağ ol, görüşürüz. Çalıştıramadık gençler. Adamla bak gene iyiymiş. İyi şeyden anlıyor araçta. Çalıştırırız şu bu dedi. Tamam dedik. Gelecek gelecek. Bakalım ne olacak. Neyse gençler. Bundan sonrasını artık şeyde paylaşırım ya. Instagram'da ne oldu ne bitti. Videoyu burada kapatayım. Bir deneme yaptık olmadı.